Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş Skype bağlantısıyla konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Veyis Bey.
Şahsınızda bütün meslektaşlarımızı alkışlıyoruz. Ee, tebrik ederiz. Ee, başarılar dileriz.
Teşekkür
Şimdi dün Sayın Bakan da açıklamıştı. Sağlık çalışanları içinde e, enfekte olanlar var demişti. Bir sayı, bir rakam var mı elinizde Sayın Başkan?
ederim. Ee, bu noktada bir sayı vermemiz çok doğru değil ama ben bu vesileyle başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere e, testleri pozitif çıkan bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi buradan iletiyorum.
Bizler de. Ee, ama sayı veremem diyorsunuz.
Sayı vermemiz çok uygun değil. Bu konuyla alakalı bütün verileri e, Sayın Bakanımız e, kamuoyuyla paylaşıyor.
Peki dün e, yine Sayın Bakan, ki dün sizinle bağlantı yapacaktık. Sayın Bakan'ın yayınından dolayı bugüne erteledik. Dün e, sağlık çalışanlarına ek ödemeler üç ay boyunca e, tavandan yapılacak dedi. Yani azami ne kadar ödeme yapılacak e, çalışanlara, sağlık çalışanlarına?
Şöyle ifade edeyim, e, Sayın Bakanımızın dün akşam yapmış olduğu açıklamaya e, daha iyi anlaşılması için bir ön bilgi vereyim.
Buyurun.
Bir sağlık çalışanının e, geliri bugün üç kalemden oluşmaktadır. Birinci kalemini maaş kısmı, ikinci kalemini ek ödeme kısmı, üçüncü kalemini de döner sermaye kısmı oluşturmaktadır. Şimdi e, akşam Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya karşılık olarak sağlık çalışanları bu maaş ve sabitin üzerine e, her ünvana göre, her branşa göre değişik oranlarda ücretler alacaklar.
Bir hemşireyi dikkate alsak mesela
E, bir öncelikli olarak bir uzman hekim arkadaşımdan başlayarak söyleyeyim.
veya
Bir uzman hekim arkadaşımız e, sabitlerin üzerine e, on üç bin liraya kadar e, ücret alabilecek. Bir hemşire arkadaşımız, lisans mezunu bir hemşire arkadaşımız iki bin yüz liraya kadar almış olduğu maaş ve sabitin üzerine ek ilave ücret alacak. Ee, diğer açıdan e, genel idari hizmetler sınıfında çalışan arkadaşlarımız açısından baktığımızda ise beş yüz ile altı yüz T L arasında değişen oranlarda ücretler alabilecekler.
ya bugün iki bin yüz T L alan hemşire ne kadar alacak dediniz?
Ee, şöyle e, yaklaşık beş bin beş bin yüz lira maaş alan arkadaşımız almış olduğu o paranın üzerine iki bin yüz liraya kadar e, para alabilecek.
iki bin yüz.
E, tek Hı hı.
Peki, buyurun.
Tek bir rakam söylemek mümkün değil çünkü e, döner sermaye miktarları kişilerin kadro ünvanına göre, evet yıllarına göre, hastanede çalışmış olduğu birime göre değişiklik arz ettiği için net bir rakam söylemek doğru olmaz.
Pozisyonlar farklı olduğu için.
Ama değişen oranlarda arkadaşlarımız e, iyi düzeyde e, para alacaklar diyebilirim.
Evet. Ee, sağlık çalışan, özür dilerim. Ee, üniversite hastanelerindeki sağlık çalışanlarının kadro ve özlük hakları ile ilgili bir iyi haber var mı?
E, Tabii bugün Maliye Bakanımız bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Ben kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Üniversitede çalışan arkadaşlarımız da aynı oranlarda döner sermayelerini tavan oranından alabilecekler. Bu iyi bir gelişme. Şunu da ilave edebilirim. Birinci basamakta çalışan ve aile hekimliğinde çalışan arkadaşlarımız da yapılmış olan bu düzenlemelerden benzer oranlarda faydalanabilecekler.
Orada bir veri var mı? Mesela hastane çalışanında işte şu kadarlık beklentiniz ne? Bir açıklanmış bir şey yok ama ne olursa ideal olur.
Şöyle bunun, bunu zaten, bunun zaten üst oranları belli. Söylediğim rakamlara yakın rakamlar olur. Bunlar aşağısı olur, yukarısı olur bir tık. Çünkü dediğim gibi çok parametresi var e, bunu değişik kılan. E, onun için yapılmış olan düzenlemeden arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın önemli bir kesimi e, faydalanmış olacak. Faydalanmayan bir kesim var ki o da genel e, yardımcı hizmetler sınıfında dediğimiz arkadaşlarımız e, bu e, iyileştirmeden faydalanamayacaklar. Onun dışındaki çalışanlarımızın e, hemen hemen tamamına yakını bu e, iyileştirmeden az veya çok faydalanacaklar.
Uzmanlara soruyoruz, dinliyoruz ama meslektaşlarınızdan size e, vatandaşla ilgili, işte az önce teste gelenleri gösterdik. Teste gelenlerle ilgili en çok ne şikayet alıyorsunuz? Şunun için soruyorum, e, daha çok neye dikkat etmeliyiz? E, zira bizim için hayatını bu kadar riske atan e, çalışanlar için, sağlık çalışanlar için biraz daha hassasiyet göstermek adına en çok neyden şikayet geliyor size?
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Sağlık çalışanlarının e, şu anda en çok maruz kaldıkları şiddet olayı. Biz sağlıkta şiddetin kesinlikle ortadan kaldırılması gerektiğini e, savunuyoruz.
Hala şu an ya bu korona sürecinde de bunu zaten konuşuyorduk.
Evet, hala daha hala daha bir iki ilimizde bu tür vakalar oldu.
Korona sürecinde de var mı hala?
Sağlık çalışanına yönelik yapılmış olan şiddeti ortadan kaldıracak şekilde yasal düzenlemeler ivedi bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu konuyla alakalı Sağlık-Sen olarak biz iki bin on bir yılından beri çok ciddi çalışmalar yaptık. Bakanlığımız e, bu konuda çok ciddi adımlar attı ama bu maalesef e, sağlıkta şiddeti istenilen düzeye indirebilmiş değil. Bundan sonra
Geliyor diyelim bir sağlık çalışanına şiddet uyguluyor, sonra serbest bırakılıyor ya da ne istiyorsunuz? Şimdiki cezası ne, ne istiyorsunuz siz?
e, tabii şu anda hani bu tek bir cezayla ortadan kaldırılabilecek bir şey değil. Toplumun bu konuda duyarlılığının olması gerekiyor. Sağlık çalışanlarına saygının e, daha yüksek seviyelere çıkartılması gerekiyor. Şiddet uygulayan insanların toplumda e, rencide edilmesi, aşağılanması, değersizleştirilmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten utanç verici bir tavır olarak bunu değerlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Ancak böyle e, bunu ortadan kaldırabiliriz.
Yani onun için hala mı dedim, yani şu koronavirüs sürecinde zaten çok kıymetli bir meslek icra ediyorsunuz ama bizler için canınızı riske atmanıza rağmen hala mı şiddet var sorusunu onun için sordum.
Yoksa sadece Veyis Bey hala daha var. Canımız yanıyor. Gerçekten çok üzülüyoruz ama tablo bu. Bu tabloyu el birliğiyle milletçe ortadan kaldırmamız noktasında hepimize sorumluluk düşüyor.
Ee, çok teşekkür ederim ee, Sayın Başkan, Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş'a Sağlık Bakanı'nın dünkü açıklamalarını sorduk. Ee, hala şiddetin devam ediyor olması da şaşırtıcı, eminim sizi de şaşırtmıştır. Yani hiç olmasın da bugünlerde bu insanların bizim için canlarını dişe takıp evlerine gitmeyip, çocuklarla bir araya gelmeyip, o virüslerin cirit attığı hastanelerde e, bizler için bu kadar canlarını riske atmalarına rağmen hala mı sorusunu sordum ama hala var maalesef. Umarız bununla ilgili de yaptırımlar bir an önce hayata girer.